Evet, buyurun. Çok özel bir gece. <laughs> Oradan devam edelim isterseniz.
Evet. Evet. Çok özel bir gece.
Çok şıksınız bu arada. Ahmet Bey, özel bir hazırlık oldu mu bu gece için?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yani sağ ol. Yani olursa.
Az önce bir şeyler diyordunuz.
Hani pantolon biraz tarzmış da bol geldi. Daraltamadık da böyle dediler giydiler.
Ama son yıllarda biraz seviyorsunuz galiba geniş giymeyi, rahat giymeyi.
Ya seviyorum.
Eşinizin mi etkisi oldu yoksa
Tabii onun da oldu. O da giydiriyor beni.
giydiriyor? Siz peki karışır mısınız?
Yok, ben karışmam.
İnanayım mı?
İnan.
<laughs> Tekrar döneceğim. Az önce konuşuyorduk gazeteyle.
Dön. Evet.
Nasıl hazırlandınız demiştim. Orada kaldık.
Valla gassallerle görüştük, Bursa'ya gittik, orada görüştük, burada görüştüğümüz din adamı, din görevlileri abilerimiz vardı. Yani güzel bir süreçti. Enteresan, manevi yönü çok kuvvetli bir dizi. Görünce siz de beğeneceksiniz. Hatta ikinci bölüm hemen gelsin, üçüncü bölüm gelsin diye bekliyorsunuz.
Şimdi komediyle birleşince kafamda böyle çok acayip acayip şeyler canlanıyor benim.
Ben de okuyunca onu hissettim işte. Yani böyle bir dizi nasıl komik olabilir acaba diye okumaya bir başlıyorsun. Gerçekten o zor durumlarda hakikaten çok komik olaylar çıkabiliyor. O yüzden onu göreceksiniz. Sanırım.
Şunu merak ediyorum. Çok spoiler da vermek istemiyorsunuz ama hani o yıkama sahnesi illaki olmuştur. Hani o anki hissiyat zor muydu sizin için?
Hı hı.
Nasıldı? Nasıl bir etki bıraktı?
Ya gerçekten orada manevi şeyler hissediyorsun. O yüzden kendini veriyorsun o işe. Öğrendim mesela hani yıkamayı, Allah korusun, hani Allah gecinden versin.
Allah göstersin.
Mecbur kalırsam artık yıkayabilirim.
Bol bol tatili bir yaz geçirdiniz.
Evet.
Bir yandan çocuk büyüyor.
Evet, büyüyor.
Nasıl geçti o yaz süreci?
Vallahi
Çocukla büyürken siz de yanında bir şeyler görüyorsunuz, öğreniyorsunuz. O babalık süreci nasıl geçiyor merak ediyoruz.
evet. Evet. Güzel. Şimdi 6 aylık oldu tam.
Maşallah.
5'inde 6 ay olacak. Vallahi enteresan ya. Yani her gün şükrediyoruz sabah. Mucize. Her gün başka bir şey çıkıyor. Enteresan diyeceğim. Ama isteyen herkese Allah nasip etsin.
Şu an mesela hani hareketlenmeler, emeklemeler, böyle sesler çıkarmalar.
Baba demeye başladı. Mama, ba falan demeye başladı. Çıkarıyor. Bir şeyler anlatıyor da bakalım önümüzdeki ay inşallah sökecek.
Baba diyor.
Diyor zannediyoruz yani mama, baba falan diyor.
<laughs> Ya da siz mi böyle bir <laughs> şey beklenti içine giriyorsunuz?
Belki bana öyle geliyor ama yok diyor. Baba anne demeye başladı.
Şimdi anneyle baba arasında bu problem olur ya ilk. Anne mi dedi, baba mı dedi.
İlk anne dedi ama.
Anne dedi.
Dedi.
Evet. Siz
Bir ay önce anne dedi, bir ay sonra işte tabii bir hafta sonra, geçen hafta da baba dedi.
kime benziyor?
Ya bazen bana benziyor. Bazen Çağla'ya benziyor. Şu an hiç ama ikimizde de var yani, ikimizden bilmiyorum, kaşı gözü çok oynuyor ama kaşlar falan <laughs> böyle geçen bir çattı şöyle falan.
Değiştim. Sizin gibi karakter oyuncusu olacak herhalde. <laughs> Surat değil.
Aa dedim Çağla bak falan. Yapıyor, mimik çok.
Peki eşiniz nasıl? Bir hamilelik süreci sonra doğum oldu, kiloları verdi mi?
Çok iyi.
Şu anda hani şey olarak anne olarak psikolojisi nasıl? Her geçen gün görmedim.
Burada istiyorsan çağırayım. <laughs>
Süper olur, mükemmel olur. Görürsek beraber alsak ha?
Birazdan çağırırım onu da sonra.
Harika olur.
İyi, çok iyi, çok şükür o da.
Şimdi projeyi konuştuk. Peki siz yeni dönemde başka neler yapacaksınız Ahmet Kural? Yani beklenen filmler var, devam filmleri olsun ya da başka Okuduğunuz projeler var mı?
Ya
Biraz anlatırsınız.
Vallahi bütün yoğunluğumuz şimdi Gassal'de. Bu ikinci sezonu başlayacak bir dahaki aya inşallah çekimleri. Şu an onun dışında hiçbir şey evet veya hayır demiyoruz. O yüzden tek odağımız şu anda bu dizi.
Peki çocukla beraber hani çok yoğun bir dönem olursa kabul eder misiniz, yoksa onunla daha fazla zaman geçirmek için böyle beğenseniz de reddedeceğiniz işler olur mu?
Ya şu anda hakikaten mesela o olsa kabul etmezdim ama ya zor ya, hep yanında olmak istiyorsun. O yüzden büyük konuşmayayım.
Bir an önce eve gitmek istiyorsunuz sen.
Büyük konuşmayayım.
Getiriyorlar mı?
Geldi karıcığım.
<laughs>
Gel karıcığım.
Merhabalar.
Seni sordular Uğur'la.
Merhabalar.
Beni sordunuz.
Nasıl kendisi diye.
Buyurun.
Hemen şimdi Ahmet Bey'in nasıl bir baba olduğunu soralım size.
Yani şöyle, inanın ben hani Ahmet'ten tabii ki yüksek bir beklentim vardı ama gözlemciliği, hassasiyeti, kabiliyeti çok yardımcı oluyor.
Yardım ediyor mu?
Yani annem, ben, Ahmet şu an çok güzel idare ediyoruz.
Evet.
Şimdi bir bakıcı ihtiyacı yok, öyle mi anladım?
Pişmanlık yok, hayır.
Yok.
Olduğu zaman düşünürüz ama şu an
Mesela gece ağlıyor, gazı var, bir şey var. Sizden önce Ahmet Bey koşar mı?
yani koşar ama genelde aynı anda uyanıyoruz ve hep beraber idare ediyoruz.
Koştuğumda oluyor. Ben ağlamadan uyanıyorum. Ağlayacak diyorum. Tabii.
Hissediyorsunuz, baba hisleri kuvvetli oluyor. <laughs>
Yok, Ahmet gerçekten çok yardımcı oluyor, sağ olsun.
Kaşı gözü çok oynuyor dedi. Biz de dedik ki sizin gibi herhalde karakter oyuncusu olacak yani.
Kesin. Bence zaten tombul bir Ahmet <laughs> oğlumuz.
Şu an tombul bir Ahmet.
<laughs> Evet, gerçekten çok benziyor. Ve özellikle kaş bölgesini Ahmet'e çok benzetiyorum. Mimikli bir bebek. İnşallah.
İnşallah.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Ayağına.
Teşekkürler, çok sağ olun.